Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdiki dersimizde ise e, liste yapmayı öğreneceğiz. Listeler karşınıza çıkmıştır. H T M L listeler. E, liste yapmaya çalışacağız. E, iki türlü listemiz var. Bir tanesi e, numaralandırılmış listeler. İkincisi ise e, numaralandırılmamış listeler diyelim. İsterseniz ben buradan bir e, şey açayım. Google Sheet açıp oradan size göstereyim hemen. Listeler nasıl yapılıyor. Bir Google Document açıyorum. Evet, şuradan hemen bir doküman açalım. Yeni bir doküman açalım. Evet, görüyorsunuz. Normalde Word'da liste yapmışsınızdır. Şu şekilde listeler yapmışsınızdır. Diyelim ki A, B, C şeklinde üç tane e, item'ımız var. Bunları bu şekilde liste yapmışsınızdır. Buna biz e, e, numaralandırılmamış liste diyoruz. Bunun H T M L'deki karşılığı e, ne oluyor? E, unordered list oluyor. E, bir de ne var? E, şu şekilde diyelim ki yine devam edelim. D, E, F şeklinde bir de numaralandırılmamış, numaralandırılmış numaralarla gösterilen listelerimiz var. Bunlar bizim listelerimiz. Biz bunları bugün e, H T M L'de yapacağız arkadaşlar. Hemen sayfama geliyorum. Nasıl yapıyoruz? İki tane elementimiz var arkadaşlar bununla alakalı. Bir tanesi U L. U L. Şu şekilde U L ile başlıyoruz. Hemen şurada U L ile bitiriyorum. U L. Ne demek bu? Unordered list demek. Unordered list. Order değil yani bir, iki, üç, dört şeklinde gitmeyecek. Genelde şurada gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Bunu yazdıktan sonra bu bizim listemiz arkadaşlar. Listenin içine listenin elemanlarını girmek gerekiyor. Onları da yaparken e, li yani list item anlamına gelen li'leri kullanıyoruz. Yine opening var, yine closing var. Şu şekilde içine A yazabilirsiniz. E, devam edelim. İkinci li'miz. Bunu kopyalayıp yapıştırabilirsiniz bu şekilde. Çünkü sürekli aynı şeyi yapıyorsunuz. E, B yapalım. Bir de ne yapalım? Şöyle yapalım bir dakika. Bir de buna e, bunun C'si var. Buna C diyelim. A, B, C şeklinde, hatta isterseniz bir de D ekleyelim. A, B, C, D şeklinde bir liste oluşturduk. Bu bizim dediğim gibi e, e, bunu run yaptığınız zaman şöyle bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. A, B, C, D ve başında e, şeyler var, noktalar var. Yani şey yok. bir, iki, üç, dört yazmıyor. Çünkü bu unordered list diye geçiyor. Unordered U ile başlıyor ya.
Unordered list diye geçiyor. Order yok bunun. Böyle bir, iki, üç, dört şeklinde e, sıralandırılmamış. E, dediğim gibi U L bizim unordered listemizi şey yapıyor, temsil ediyor. İçindeki li'ler ise list item, yani A, B, C, D itemlarımızı temsil ediyor. Bu şekilde. Eğer siz U L'i O L yazarsanız o zaman order list oluyor. O zaman da bir, iki, üç, dörtü göreceksiniz arkadaşlar bu şekilde. bir, iki, üç, dörtü göreceksiniz. Biz birincisini yine U L yapalım. Şu şekilde. Ondan sonra ikincisini oluşturalım. O da bizim order listimiz olsun. O L yazıyorum. Sonra bunu bir yerde kapatmam lazım. Şu şekilde O L ile kapatıyorum. Açtıysak kapatmamız gerekiyor. Ama bunu bazı şeylerde yapmıyoruz. Mesela image'de yapmıyoruz. Image açılışı var, kapanışı yok. Şimdi bunun içine yine listeleri koymamız gerekiyor. Şu şekilde li yazıyorum. İçine işte A, kapatmam gerekiyor li'yi. Sonra bunu kopyalıyorum. Şu şekilde kopyaladıktan sonra e, yapıştırabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapıştırabilirsiniz. Buna da A, B, C, D, E şeklinde isimler veriyorum. Bunu run yaptığım zaman gördüğünüz gibi birincisi U L, yani unordered list. Bunun rakamları olmuyor. İkincisi ise bir, iki, üç, dört, beş rakamları oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. Bunlar bizim listelerimiz. Birincisi unordered list, ikincisi order list. E, tamamen kalıbı bu şekilde. Öncelikle U L gireceksiniz e, element olarak. Sonra içine e, list item manasına gelen li'leri girmeniz gerekiyor. Bununla alakalı bir style'ımız var. Onu da göstermek istiyorum. E, unordered list ile alakalı bir style'ımız var. Şöyle style yazıyorum, eşittir. Tırnak işareti içinde şu şekilde bir style'ımız var. Ne? List dash style dash, ondan sonra type var. Yani style'ın bir type'ı var. Onu da girebilirsiniz. Eğer none yazarsanız o zaman ne oluyor? Bakalım. None yazarsak ne oluyor? Başına hiçbir şey yok, görüyorsunuz. None yazarsanız hiçbir şey yok. Eğer bu listeyi kopyalayalım şu şekilde. Aşağı doğru kopyalıyorum. None değil de eğer disk yazarsanız disk şeklinde, o zaman şu şekilde oluyor arkadaşlar. İçi e, bu şekilde oluyor. Tekrar kopyalayalım. Bu kez style'ını farklı yapalım. Disk yerine ne yazalım? Circle yazalım. Eğer circle'sa ne olacak? Şu şekilde circle yazıyorum type'ına. Bu kez bakıyorum listem değişiyor. Listem artık gördüğünüz gibi yuvarlak circle olmuş oldu. Bu dokümanlarda da var hatırlarsanız. Şuradan tıklayınca e, bu şekilde değişik style'larımız var. Yani şunu da seçebilirsiniz. Buradan bunu da seçebilirsiniz. Buradan bunu da seçebiliyorsunuz. Bunu H T M L'de yaparken işte none hiçbir şey yok. Disk yuvarlak nokta, circle içi boş nokta. Başka var mı bakalım.
Bir de square'imiz var. Square yazarsanız o zaman kare oluyor. Şuraya square yazıyorsunuz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Kare oluyor. Hemen göstereyim size. Bu kez kare olmuş oldu. Ee, bunlar var arkadaşlar. Ee, bir none, hiçbir şey yok. Disk ise içi dolu bir e, yuvarlak. Circle içi boş bir yuvarlak. Bir de square kare şeklinde içi dolu bir yuvarlak. Bu şekilde bizim dört e, tarzda style'ımız var. Order liste alakalı style'larımız var mı? Onu hatırlayalım. E, order liste alakalı arkadaşlar e, yine e, style'larımız var. E, bunlar ne? Diyelim ki order list'in içine e, tabi style yazmanıza gerek yok. Type yazmanız yeterli. Type yazıyorsunuz. Type'ın içine eğer e, bir yazarsanız şu şekilde, o zaman nasıl bir sonuç alıyoruz ona bakalım. bir yazarsak run yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gidiyor. birin yerine A yazsanız şu şekilde, o zaman A, B, C, D şeklinde gidecek. Görüyorsunuz A, B, C, D, E. Eğer küçük A yazarsanız şu şekilde küçük A, e, isterseniz hepsini ayrı yere yazalım. Önce bir yapalım. Sonra bunu kopyalayalım bu şekilde. Buraya büyük A yazalım. Type A olsun. Sonra kopyalayalım. Buna küçük A yazalım. Tekrar yapıştıralım. Buna bu kez I yazalım. Roma rakamları istiyorsak bir de bu Roma rakamların küçüğü var. Ona da küçük i yazalım. Bu şekilde type'larımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı listeyi sadece kopyaladım. Attribute olarak type girdim. Büyük A yazınca A, B, C, D şeklinde gidiyor. Küçük A yazınca küçük A, küçük B, küçük C şeklinde devam ediyor. Eğer bir yazarsanız rakamlar olarak devam ediyor. Büyük I yazarsanız o zaman Roma rakamlarıyla devam ediyor. Küçük i yazarsanız o zaman da e, ne ile devam ediyor? Küçük Roma rakamlarıyla devam ediyor. Run yapalım. Tek tek görelim. Görüyorsunuz birincisi rakamlarla devam ediyor. İkincisinde A, B, C, D, büyük A, B, C, D. Üçüncüsünde küçük A, B, C, D ile devam ediyor. Dördüncüsünde Roma rakamları ama büyük bir şekilde yazılmış. Beşincisinde ise Roma rakamları ama küçük şekilde yazılmış. Bu şekilde listeler yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu nerede kullanabiliriz? Hemen size göstereyim. Diyelim ki C V hazırlıyorsunuz. H T M L'e C V hazırlıyorsunuz. O zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Diyelim ki H iki'yu kullandınız. My skills diye bir şey yazdınız. My skills diye bir başlık attınız. H iki bu bizim başlığımız. Sonra içine bir liste yapmak istiyorsunuz. Diyelim ki e, işte skill'lerinizi koymak istiyorsunuz. Bir unordered list yapabilirsiniz. Şöyle numaralı değil de e, o yukarıda gösterdiğimiz gibi kare ya da e, circle, daire şeklinde yapmak istiyoruz. O zaman U L demeniz gerekiyor. Sonra aşağı gelip bunu kapatmanız gerekiyor şu şekilde. İçine istediğiniz kadar artık e, skill'lerinizi koyabilirsiniz. Ne ile? Li ile koyuyoruz. Li diyorum mesela.
H T M L diyorum, benim birinci skill'im diyelim. H T M L li şeklinde kapatıyorum. Bunu kopyalayıp tekrar tekrar değiştirebilirsiniz. Şu şekilde kopyalıyorum. dört tane diyelim ki benim skill'lerim var e, rezümemde. C S S diyelim. Java diyelim. Bir de ne diyelim? Apex diyelim. Bu şekilde dört tane skill'im var. Run yaptığınız zaman C V'nizde şöyle bir şey göreceksiniz. My Skills, H T M L, C S S, Java ve Apex. Yani günlük hayatta kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Evet. E, listeleri burada bitiriyorum.